Değerli veliler, öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bugün otizm hakkında size bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Şimdi öncelikle kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Eren, soy ismim Şahan. iki bin on beş yılında Şırnak Silopi'de rehber öğretmen olarak görev, göreve başladım. Daha sonra Ağrı merkezde üç yıl çalıştım. Sonra eş durumu dolayısıyla Ağrı'dan, Ağrı'nın Taşlıçay ilçesinde görev yaptım bir sene. iki senedir de Manisa'nın Gördes ilçesinde görev yapıyorum. Geçen sene müdür yardımcısı olarak kadro aldım. iki bin on beş yılında Pamukkale Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık bölümünden mezun oldum. Otizm nedir? Otizmin belirtileri nedir? Tedavi yöntemleri nelerdir? Bunlarla ilgili kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Dünyada ve ülkemizde çok fazla artış gösteren bir durum. Hastalık mı, değil mi? Özel bir durum mu, değil mi? Neler yapılması gerekiyor? Sorunun kaynağı doğum öncesinden genetik bir faktör mü? Hamilelik anında mı? Yoksa doğum sonrasında kaynaklanan belli başlı travmalar mı? Bunları tam olarak tabii kestirmek mümkün değil ama belli başlı bize yön gösteren durumlar, kaynaklar var. Şimdi otizmin belirtileriyle ilgili şunları söyleyebiliriz. Bir çocuk konuşmaya başladığında, daha çok harekete geçmeye başladığında belli başlı bize tüyolar verir. Örneğin nedir bunlar? Bir çocuk ismine bakmıyorsa, bir çocuk göz temasından kaçınıyorsa, bir çocuk çok fazla hareketliyse, bir çocuk akranlarından veyahut da ona dikkatini çekmesi gereken şeylerden ilgi duymuyorsa, onlarla vakit geçirmekten hoşlanmıyorsa belli başlı iletişim problemleri var diyebiliriz. Öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Otizmin kesin ve kesin tanısını çocuk ve ergen psikiyatristleri koyar. Ondan başka hiç kimse otizmin tanısıyla ilgili herhangi bir kesin sonuç söyleyemez. Bizim yaptığımız sadece bilgilendirme videosu çekmektir. Ebeveynlerimize bir farkındalık oluşturmaktır. Şimdi otizmin belirtilerine devam edersek, ismine bakmıyorsa, göz temasından kaçınıyorsa, çok fazla hareketliyse, belli başlı gelişim düzeylerini karşılamıyorsa, bildiğini unutuyorsa, akranlarıyla veyahut da onun dediğim gibi dikkatini çeken ebeveynleriyle vakit geçirmekten hoşlanmıyorsa, tek başına vakit geçiriyorsa, dönen nesnelere ilgi duyuyorsa veyahut da kendisi kendi etrafında dönüyorsa, parmak uçlarında yürüme varsa, belli başlı sürekli tekrar eden davranışları varsa, kanat çırpar gibi kol çırpmak, sürekli alkış yapmak, sürekli elleriyle oynamak gibi davranışları varsa bir çocuk ve ergen psikiyatristinde gözükmenizde fayda var. Tabii bu belirtilerin hepsi aynı anda olacak veyahut da bir tanesi sadece otizmi karşılar diye bir durum da yok. Dediğim gibi kesin tanıyı tekrar söylüyorum, çok değerli çocuk ve ergen psikiyatristlerimiz koyar.
Biz sadece belirtilerinden bahsediyoruz. Bir çocuk dönen nesne dedik. Çok fazla çamaşır makinesinin önünde vakit geçiriyorsa, konuşmada geçlik yaşıyorsa, bu gibi durumlarda dikkat etmemiz gereken hususlar var. Örneğin halk arasında bazı belli başlı durumlar da var. İşte erkek çocuğu biraz daha geç konuşur. İşte üç yaşını bekleyelim, üç buçuk yaşını bekleyelim. Bunlardan arınmanız lazım. Kız çocuğu da erkek çocuğu da tabii ki de gelişim çağları geldiğinde konuşurlar. Tabii şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bireysel farklılıklar her zaman vardır. Her çocuk kendi çapında özeldir. Hepsinin bireysel farklılıkları vardır. Birisi bir gelişim çağını önde ilerlerken diğeri başka bir gelişimde daha önde olabilir. Bunları ben kesinlikle ayırt edebiliyorum. Ama genel anlamda çocuklarda belli başlı gecikme durumları varsa yine dediğim gibi bir çocuk ve ergen psikiyatristine mutlaka başvurun. Şimdi tedavi yöntemi şöyle. Tedavi yöntemine gelince kesin bir ilaç tedavisi yok. Yani şu ilacı kullanırsak veyahut da işte şu eğitimi alırsak kesin bir çözüm alırız gibi bir durum yok. Ancak ve ancak en önemli eğitimi, ilacı özel eğitimdir. En önemli ilacı özel eğitimdir. Özel eğitim de yine özel eğitim uzmanları tarafından verilir. Mesela ben rehber öğretmenim, ben bir özel eğitim veremem. Veyahut da bir başkası, sınıf öğretmeni, işte atıyorum coğrafya öğretmeni veremez. Özel eğitim öğretmenleri tarafından ortalama haftada yirmi saat verilmesi gerekir. Tabii yine dediğim gibi çocuğun otizmdeki düzeyi veyahut da çocuğun zeka düzeyine bağlı olarak da bunlar değişebilir. Benim söylediğim genel durumlardır. Ortalama yirmi saat özel eğitim verilmesi gerekir. Bunlar da kim tarafından verilir? Özel eğitim öğretmenleri tarafından verilir. Yani olay şu. Gittiniz, bir farkındalık oluştu. Gördünüz, çocuğunuzda bir problem var. Tanıyı aldınız. Tanıyı aldıktan sonra tedavi, en önemli tedavisi tabii yine doktor size ilaç verebilir. Farklı ilaçları vardır. Otizme eşlik eden başka nörobiyolojik bozukluklar vardır. Onlarla ilgili size ilaç verebilir. Veyahut da biz başka bir otizmle ilgili yine bir ilacı vardır farklı, onu verebilir. O ayrı ama özel eğitim şarttır. Özel eğitim olmadığı sürece çocukta herhangi bir ilerleme kaydetmek çok zordur. Özel eğitimi özel eğitim öğretmenlere verir. Gerek kendi yerinde rehabilitasyon merkezinde gerekse başka farklı bir kurumda özel eğitim verilebilir. Şimdi e, şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi belli başlı durumlar var. Yalnız ben bu konuları tam bilmiyorum. Sadece e, duyduklarımı söylüyorum. İşte e, gluten işte otizme sebep olabilir veyahut da çok fazla işte teknolojik alete maruz kalmak özellikle ilk, ilk iki yaşta, iki buçuk yaşta otizme sebep olabilir. Veyahut da ailede bir travma otizme sebep olur. Bunları tam olarak bilmiyorum. Ama bunların da hani belli başlı e, özel eğitim uzmanları tarafından söylendiğini biliyorum.
Yine otizmle ilgili şu çok merak ediliyor. Tam olarak iyileşebilir mi? Tam olarak iyileşmesi konusunda yine e, şunu söyleyebilirim. Burada çocuğun tabii zeka düzeyi de çok önemli. Otizmli bireylerin yaklaşık yüzde kırk yüzde ellisi de zeka problemi oluyor. yüzde kırk yüzde ellisinde ortalama zeka oluyor. yüzde on on beşinde ise üstün zeka ile karşılaşıyoruz. Burada tabii zeka düzeyi ve şu çok önemli. Bir çocuk üç yaşından sonra otizm tanısı konur diye bir şey yoktur bir çocukta. üç yaşına kadar çocuk kendini belli eder. üç yaşına kadar sizin bebeğiniz veyahut da yakınınızın bebeği bu tarz belirtileri size verebilir. Ve her çocuk için vakit çok önemlidir. O vakti en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekir. Bir çocuğu on sekiz aylıkken özel eğitim almak farklıdır. dört yaşından sonra özel eğitim almak farklıdır. Yani çocuğun zeka seviyesi, erken tanı ve tedavi çocuğun iyileşmesinde çok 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 önemli bir paya sahiptir. Yine dediğimiz gibi otizmde e, belli başlı farklı durumlar da var ve otizmle karıştırılan durumlar da var. Mesela nedir? E, reaktif bağlanma bozukluğu. Bunlar tabii daha farklı e, durumlardır. İşte reaktif bağlanma bozukluğu da otizmle e, benzerlik gösterir. Ama tam olarak otizm değildir. İşte başka bir e, durumdan kaynaklanır. Çocuğun e, sürekli bakıcı değiştirmesi, ardı ardına e, kardeş kardeşi olması veyahut da anneden ayrı ilgisiz kalması gibi durumlarda otizme benzerlik gösteren bir durum oluşur. Ama tam olarak otizm değildir. Ama yine de özel eğitime ihtiyaç vardır. Bakın burada tanı evet çok önemli. Otizm veyahut da başka bir şey. Ama bir çocukta iletişim problemi varsa, çocuk gittiği yerde sıkıntı yaşıyorsa, herhangi bir yere uyum sağlamakta zorluk yaşıyorsa, gürültüden, ışıktan rahatsız oluyorsa, dediğim gibi yine çocuk sürekli aynı şeyleri tekrar ediyorsa, aynı şeyleri giymek istiyorsa, aynı şeyleri yemek istiyorsa, çocuğun, çocuğun elleri biraz daha böyle serbest duruyorsa, çocuğun kafası biraz böyle oturduğu zaman geride kalıyorsa, yani bir sürü bir sürü bir sürü neden olabilir ve her çocuk farklı şekilde kendini ifade edebilir. Belli başlı iletişim bozuklukları varsa mutlaka ve mutlaka uzmanına danışmak gerekebilir. Ben bir rehber öğretmen olarak bildiklerimi size aktardım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.